Milliyetçiliğin bugün önündeki en büyük engel hayatın keyfiliği, kayırmacılığın, cemaatlerin, komünlerin milleti adeta mikro yapılara bölerek milliyetçiliği esir almış olması. Yani milleti mikro yapılara bölersiniz, milleti cemaatler, komünler, siyasi aidiyetler üzerinden okumaya başlarsanız milliyetçiliğin o milleti ortak bir şuur olarak korumak ve yükseltmek endişesini de ortadan kaldırmış olursunuz. Şimdi bu endişe olmayınca da milliyetçilik yapılamaz hale gelir. Çünkü millet tanımı dediğiniz şey önce milliyet şuuruna dayanır. Milliyet dediğiniz şey de zaten bir tohum olarak, bir odak noktası olarak, milleti bir bütün olarak, subjektif bir yeknesak temsil olarak görmeyi gerektirir. Şimdi siz milleti böyle görmüyorsanız, hayatı keyfilikle, kayırmacılıkla komünal cemaatlere, siyasi cemaatlere bölmüşseniz, e, bir kısım sizin için millet, makul ve makbul millet, bir kısım işte öteki ve hain millet haline gelmişse burada milliyetçiliğin çok işlevsel olduğunu söylemek mümkün olmaz.
Kesinlikle.
Mümkün değil. Doğru, doğru.
Bizim milliyetçiliği yeniden diriltmek için gerek muhafazakar formunda gerek modernist formunda asıl problemimizin de muhafazakarlık ve modernistlik olmadığını söyleyerek hayatın önündeki bu keyfiliği, milleti komünlere, cemaatlere bölen bu kayırmacılığı hedef almamız lazım, ortadan kaldırmamız lazım. Yani bunu yaratmadan milliyet ve milliyet şuurunu tekrar bir millet olma haline tevdi edemeyiz.